Yangın saat on otuz sıralarında İzmir Çevre Yolu Bayraklı tünellerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Bornova'dan Karşıyaka istikametine seyir halinde olan bir tır bilinmeyen bir nedenle birden alev aldı. Yangının tünelde olması sebebiyle dumanlar tünelin içini kaplarken, ihbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye, sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Kısa sürede olay yerine ulaşan itfaiye ekipleri alevlere müdahale ederken, yangın bir süre sonra kontrol altına alındı. Tünel içinde bulunan ve dumandan etkilenen araç içerisindeki çok sayıda vatandaş da jandarma ve itfaiye ekipleri tarafından araçlarla dışarı çıkartıldı. Tünel çıkışında bekleyen ambulans görevlileri vatandaşlara müdahale ederken, vatandaşları kurtarmak için tünele giren kamu görevlisi beş kişinin de dumandan etkilendiği öğrenildi. Yaralılar ambulansla sevk edildikleri çevre hastanelerde tedavi altına alınırken, hayati tehlikelerinin bulunmadığı bildirildi. Öte yandan meydana gelen yangın anı tüneldeki güvenlik kamerası tarafından görüntülendi. Görüntüde dumanların geldiği tırın yol kenarına yanaştığı ve sürücüsünün araçtan indiği anlar yer aldı. Olayla ilgili İzmir Valiliği tarafından yapılan açıklamada ise şu sözlere yer verildi. İzmir Bayraklı tünellerinde yirmi dokuz Mayıs Pazartesi günü on otuz sıralarında Bornova'dan Karşıyaka istikametine seyir halinde bulunan kompresör yüklü bir tır arızalanarak tünel içinde yanmıştır. Yangın sonucunda dumandan etkilenen vatandaşlarla yangına müdahale eden yüz on iki, itfaiye, emniyet ve jandarma personelinden oluşan toplam otuz bir kişi Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Bornova Türkan Özilhan Devlet Hastanesi ve Çiğli Eğitim Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alınmış olup yaralıların hayati tehlikesi bulunmamaktadır. İzmir Valisi Yavuz Selim Köşger'in de olay yerine giderek incelemelerde bulunduğu yangınla ilgili tahkikat sürdürülmektedir.